Noldu? Oldu şaşıran bu feat için. Uzun zaman sonra şarkılarım aldı bir biçim. İnanmayacağım dediklerine o boktan bitch'in. Bu yüzden büyüyen sikinizi ot misali biçim. O kadar iyi yazıyorum ki, sevmiyor beni yeni nesil. Rhymelarımın arasında, içki ve kumarlarınız esir. İsteyen beni sevmesin, kim ne derse desin. Bana ne, ben Almanya başkanı gibi çizerim resim. Yukarıdaki orospular, yukarı bakın burda var kim? Hem animasyon hem şarkı yapmak için fazla yok vaktim. Hepinizi sikmek için, elimdeki takt'im. Müttefikleri sevmem, sikişenlere fuck team. Değişik bir ikili oldu, kalacaklar hayran. Sen de bırak şu işleri, satmaktan ayran. Ne gönderme yapması, benim için bayram. Hepinizden daha zeki, benim Bay Yarram. Zirveler mi sikip attık lan onu herhalde. Orman içlerinde Ömer, çevirdim terane. Şimdi hızla koştururum, destelerim yüksek. Yörüngeden çıkmıyor lan, inan bu nevale. Nasıl döner iş, kaptım şah damarından. Dağıttırdık inan fiş, şeytan tam kulağımdan. Derim arkadaşa "Şş", ayıktırmadan tamam. Altı paketlettirir Hollanda Rotterdam. Beni kıyaslama kendinle, üzülürsün şahsen. Ömer Baba on beşinden beri şanlı asker. Asımcılık oynamadan kırk fırında gez gel. Bize her şey siyah beyaz, size hayat pastel. Ama bizi bilen bilir, bilmeyenler tuz. Namlu sıcak ama bütün işlemeler buz. Bizi gören taşmerler doğurur dokuz. Konu kaşarlıksa dayı biz orada yokuz. Çoluk çocuğa tokuz, Ömer nişangah hedefe fokus. Üç cinayet yaptıracağım olmadan otuz. Zaten. Önce seni sikeceğim lan hain domuz. Kaç kaç kaç. Tipim ateş eder ama o da olmaz teslim. Telsizde yankılanır şahlanır soy ismim. Ağlanın onun.